Hoş geldin Elif. Bir çay bahçesindeyiz de müziği yüksek açmışlar. Aleykümselam Nebahat kardeşim. Hoş geldiniz.
Az kıstırayım.
Arkadaşlar sesimi alabiliyor musunuz? Şu an duyabiliyor musunuz?
Aleykümselam Faruk, hoş geldin. Allah razı olsun. Eyvallah. Şimdi niye bugün böyle bir anket açtım? Evet. Yavaş yavaş. Allah'a inanıyor musun? Bu soru aslında en başta kendimize sormamız gereken bir soru. Ne kadar inanıyoruz ve inancımızın ölçüsü ne? İnanmışlığımızın delili ne? Bununla alakalı. En çok o. Allah'a inanıyor musun? Evet, inanıyorum demek gerçekten ne kadar gerçekçi? Yani nasıl bir Allah'a inanıyorsun ve o inandığın Allah'ın etkisi nedir sende? Sana ne katıyor Allah'a inanmış olmak? Yani bir inanmayandan farklı olarak sana ne yaptırıyor? Sana nasıl bir getirisi var? Sende nasıl bir düzenleme yapıyor? Allah var demen. Bugünkü aradığımız cevap bu. Aslında çek etmek istediğim, yani Müslümanların kendileriyle çek etmesini istediğim şey bu. Biz gerçekten Allah'a inanıyor muyuz yoksa inanıyormuş gibi mi yapıyoruz? Ya da böyle bir bizi bir şeylerle korkutmuşlar, bir bilinmezliğe gittiğimiz için sırf oradaki korkularımızı yenmek adına mı sadece evet Allah'a inanıyorum diyoruz? Şimdi burada ne kadar şey olur bilmiyorum da yani işte birini alıp sorulu cevaplı yapmak daha güzel olurdu ama öyle bir şans yok. Şimdi niye bu soruyu sordum? Biz hep merminin hızını konuşuyoruz. Ama silahın var olduğundan haberdar değiliz. Yani silahın icadını kabul etmemişiz. Merminin hayır, hayır, hayır. Önce Allah'ın algı noktasında konulması gereken yere koyulmadığını inanıyorum. Neden? Çünkü kitaba verilen değer, kitaba yapılan yönelim Allah inancıyla bağlantılı. Yani siz bir Allah var diye inanıyorsanız o Allah'a ait olan kitaba o kadar önem verirsiniz. Yani siz Allah'a ne kadar inanıyorsanız Allah'tan olana da o kadar güvenirsiniz, o kadar yönelirsiniz. Bizim sorunumuz gerçekten Allah algımızı ve Allah inancımızı yerine oturtamamaktır. Yani ya bir Allah var, tamam.
Herkesin iddiası bu. Adına başka şeyler demişler ama kimisi Zeus demiş, kimisi Amon-Ra demiş, kimisi Tanrı demiş, kimisi Yehova demiş, kimisi Ahura Mazda demiş, kimisi Krishna demiş, Shiva demiş. Ama kimse insan noktada kendine bunu sorgulamamış. Mesele bir yaratıcının var olması değil, mesele bir Allah'ın. Yani yaratıcıdır. Bir yaratıcı, bir yapıcı, imalatçı, müessir, birçok şey söyleyebilirsiniz. Ama bunun Allah olduğu algısı çok özel. Ziyaettin, Müslüman olduktan, yani Kur'an'ın Allah'tan olduğuna emin olmak, önce Allah'ın var olduğuna emin olmakla alakalı. Yani önceki algımızda bir eksiklik var gibi. Neden? Şimdi siz mesajı göndereni nereye koyarsanız mesajı da oraya koyarsınız. Ya da tam tersi de olabilir. Mesajı nereye koyduysanız mesaj göndereni de oraya koymuşsunuzdur. Kitap Allah'ın kitabı. Peki niye o zaman bu kadar etkisiz? Niye Müslümanların hayatında bu kitap yok? Yani 1,5 milyar Müslüman olduğunu iddia eden bir topluluk var, Allah'a inandığını söyleyen. Hadi buçuğunu boş ver, 1 milyar var. Peki bu 1 milyarın hayatında bu kitap niye etkisiz? Allah'a inanıyorum ama Allah'tan olana ehemmiyet göstermiyorum. Bu nasıl bir inanmaktır? Sorgulanması gereken, Allah'a inanıyor muyum ve inandığım Allah algım nedir? Allah'ı tanımlayamaz insanlar da. Algılarındaki Allah öğretisi nedir? Ya Allah öğretisinin yaptırımı nedir? Nedir yani ona inanmak? Bugün mesela insan şunu sormalı kendisine, sormalı. Ben bugün Allah'a inanıyor olmam, Allah'a inanmıyordan farklı olarak bana ne yaptırdı? Hiçbir şeyse eğer, inancınızın adı da hiçbir şeydir. Hiçbir şey. Çünkü hiçbir etkisi olmayan bir inanç hiçbir şeydir. İnanmamazlıktır ya da boş bir inançtır. Eğer inancınız hiçbir şeye inanmıyorum değilse, sizde hiçbir şeye inanmıyorum diyen adamın ilk düşüncesi ona hiçbir şey yaptırtmaz. Sadece hiçbir şeye inanmıyorum demiş olması lazım. Eğer bir şey, bir inanç, bir kişiye hiçbir şey yaptırmıyorsa hiçbir şeydir o. Yani hiçbir şeye inanmayan adamındır o inanç.
Aynen öyle Elif. Aynen öyle. Gelin sorgulayalım. Şu an 10 tane kardeşiz. En azından 8'i Allah'a inanıyorum dedi. Yani ikisinden haber gelmedi. En azından 8 kardeşiniz Allah'a inandığını söyledi. Şimdi asıl soru, nasıl bir Allah? Yani bu Allah'ı nereye koydunuz? Sadece yaratıcı mıdır yani size göre Allah? Bu Allah nedir? Bu Allah'la sizi muhatap eden nedir? Yani bir sürü yaratmışı varken size mesaj göndermiş olmasının sebebi nedir? Soru bu. Evet, katılım istiyorum. Tek başıma bir vaazcı gibi olmayı sevmiyorum ama katılım istiyorum. Beraber düşelim bunun peşine. Ben bendeki inancımı, siz sizdeki inancınızı sorgulayın. Allah'a inanıyor muyuz? Evet. Diğer iki kardeşten de katılım bekliyorum. Evet ya da hayır. Ziyaddin kardeşim, kitabı okumazsak Allah'ı ne kadar tanıyabiliriz? Sana bir şey söyleyeyim. O kitap Allah'ı tanıtmıyor. O kitap Allah'ın tanınmazlığını anlatıyor. O kitap Allah'ın tecellilerini anlatıyor ama Allah'ı tanımlamıyor. O kitap Allah hakkında söylediği tek şey var. Leyse kemislihi şey'un. Hiçbir şey onun misli gibi değildir. Benzeri gibi değildir. Anlatıldığı tek şey onun anlaşılmazlığıdır. Bu kitabın anlattığı başka bir şey daha var. Asıl şey, bu kitap bize bizim Allah olmadığımızı ve Allah edindiklerimizin Allah olmadığını anlatır. Hayır. Hayır, hayır. Allah Azze ve Celle'yi insanoğlu kendi içindeki emanetle bulabilir.
Allah Azze ve Celle'ye inanç meselesini de kendi içindeki o emanet var ya, o emanetle bulur. Emanet nedir? Bütün insanlara verdiği ve bütün insanlıktan hesap sormasını haklı kılan sebep. O haklı kılan sebep ne? İşte ona bakmak lazım. Niçin? Yani Allah bir kitap gönderdi. Kitap Allah'ın varlığına delil midir? Hayır. Çünkü yaratıcı değil, yaratılmış birisinin ağzından geldi. Yani Allah'a getirilen bir tanımı yaratıcı değil, yaratılmış getirdi. Bu yaratılmışın getirdiğine, yaradandan getirdiğine inandığın zaman bu kitap senin için bir yaptırım olur. İnanmadığın zaman bir dayatma da olamaz. Yani çünkü elinde bir ıslak imzalı ya da bir laboratuvar testi olan bir belge yok. İkna edilirse, ikna olursa o kitap onun için Allah'tan gelmiştir, bir delildir. Ama değilse değildir. Yaratıcı sorsa, dese ki o kitaba neden inanmadın? Adam dese ki kardeşim ben kutuplarda yaşıyordum ve bu kitabı bilmedim. Ya da bana mantıksız geldi. Kutuplarda birisisin. Sana dediler ki işte bir Kur'an diye bir kitap var, bir peygamber gelmiş, bir din var, adı İslam. Kitapları Kur'an diye bir kitap var. Tamam. Peki ben bu dine nasıl tabi olurum? Şöyle derse birisi. Ya işte bu kitabı oku, bu kitabı tahlil et, analiz et, incele, sonra Müslüman ol derse mantıklı. Adam bunu araştırır, okur, okumak zorunda. Ama şöyle dedi. Müslüman nasıl olabilir? Dedi ki işte kelime-i şehadet getireceksin, bir de gideceksin çükünü kestireceksin. Sünnet olacaksın. Adama saçma geldi. Ya bu fıtratına aykırı. Yani bir tane kelimeyi tekrarlıyorsun, abrakadabra der gibi. Böyle bir sihirli bir kelime söylüyorsun. Sonra da gidip cinsel organını kestiriyorsun. Sonra Müslüman oluyorsun. Bir adam <laughs> dese ki bu din saçma. Allah da dese ki niye saçma dedin? Senin fıtratın, senin yarattığın fıtratı bozarak senin dinine nasıl giriliyor dese, haksız mı? Haklı bence. Peki neyi bulur insan? Allah'ı neyle bulur? Yaradanı bulmanın yolu yaratılmışlığını keşfetmenle alakalı. Yani yaratılmışlığını keşfedersen yaradanı bulursun. Çünkü bir şeyi ancak ve ancak eseriyle, bir müessiri eseriyle tahlil edersin.
Hayır. Ziyaddin, sana bir şey söyleyeyim mi? O Allah'ın kitabına güvenmeyenlerin sorunu Allah'a inanmıyor olmaları. Allah'a inandım demeleri değil, inanıyorlukları yok. Neden? Şimdi inancın kimyası yok, tadı yok, rengi yok ama matematiği var. İnancın matematiği şudur: yaptığın şey, savunduğun şeyle, yani savunduğun ölçüyle yaptığın şeyin analizi. Söylem, eylem, sonuç. Bu kitaba güvenmeyenler, kitabın göndereninin Allah olduğuna inanmış ve ikna olmuş kimseler değiller de o yüzden. Bu kitabın güvenmeyenler, bu kitabı ölçü kabul etmeyenlerin sorunu inanmıyor olmaları. Yani bak adam diyor ki, Kur'an bize yeter diyenler sapıktır diyor. Fakat bu Kur'an bize yeter diyenlerin başındaki öğreticinin Allah olduğunu bilmiyorlar. Allah kitabında diyor ki bu kitap size yetmiyor mu? Bu Kur'an size yetmiyor mu? Biz de yetiyor ya Rabbi diyoruz. Adamlar bunu tekfir etmelerinin sebebi bu kitaba ve bu kitabı gönderene inanmamaları. İnandıkları putu ne? İnandıkları put ne? Cemaatleri. Cemaatleri ve paket öğretileri, beşeri organizasyonları. Şimdi bu adamın Allah'a inanmış olması mümkün mü? Yani Muhammed eşittir Allah diyen bir mantığın Allah'a inandığını düşünebilir misiniz? Hayır. Neden? Çünkü bunların bahsettiklerinin sadece adı Allah. İnsanlaştırılmış bir Allah, Allahlaştırılmış bir insan mantığı. Allahlaştırılmış bir insan ve insanlaştırılmış bir Allah algısı. Yani işte kızan, öfkelenen, yanılan, unutan, bilmeyen bir varlık onlarınkine göre. Tabii yani Musa kadar anlayamayan, Musa kadar algısı, anlayışı ve hükümleri olmayan bir Allah. Ve Musa kadar düşünemeyen bir Muhammed. Kur'an'da anlatılanların zıttına hayat süren bir peygamber. Şimdi bu iki ölçüde baktığınızda ne var? Ne var? Koskocaman bir yalan var. Başka hiçbir şey yok. El kitapla Kur'an aynı mı? Memiş kartlar, Kur'an bir kitap ismi değildir. Tevrat bir kitap ismi değildir. Zebur bir kitap ismi değildir. Bunlar kitabın, yani el kitabın tecellileridir. Kur'an kitapta, el kitapta olan bir şey değil. El kitabın okuyan, inananda oluşturduğu bir reaksiyondur. Yani algoritmanın adıdır. Kur'an bir kitap adı değildir.
Aleykümselam Leyla kardeşim. Hoş geldin, safa getirdin. Anlatabildim mi Zinettin kardeşim? Ha pardon. Memiş kardeşim söyledi. Özür dilerim. Şimdi mevzu şu. İnsanların bilinç noktasında en başta Kur'an'ı ve bu kitabı yanlış yere koyarak bakmaları. Neden? Şöyle, korkuyla ve tehditle oluşturulmuş inançlar, bu korku ve tehditle tabi olanın bilincini manipüle eder. Yani bilinci kitler, sorgulama ve soru sorma kapısını kapatır. Ona düşünmeden söylenilen her şeye inanmak gibi bir dayatma yapılır. Ve bu dayatmayı sorgulamaz. Kur'an bunu reddeder. Yani itminan olmuşluğu, tatmin olmuşluğu, teslim olmuşluğu Allah önerir. Teslim olmuşluk da bizim anladığımız gibi değil. Teslim olmak ne derse onaylamak değil. Allah buna atalarının dininden olanlar diye tanımlıyor. Teslim olmak, selamete kavuşmak ve selamet sunmak demek. Yani kurtuluşa kavuşmuş olmak. Selamete kavuşmuş ve selamet sunan olmak. Biz nasılız? Bizi korkutmuşlar cehennemle, bizi korkutmuşlar kafir olmakla, bizi korkutmuşlar dinden çıkmakla. Din girilip çıkılan bir kulüpmüş gibi algılatmışlar. Bu yüzden bir takım şeylere etrafında bile dolanma. Neden? Çünkü onlar etrafından dolandığınız şeyler bir takım din tacirlerine ait bölgeler. Onlar kendi makamlarını kaybetmemek için sendeki sorgulama mekanizmasını kapatıyorlar. Neyle? Tehdit ve korkuyla. Kur'an-ı Kerim'in Türkçe karşılığı nedir? Evet. Kur'an, kara kökünden gelir. İkra ile aynı kökten gelir. Kıraatle aynı kökten gelir. Anlamı okumak değildir. Okumak itladır, tetludur, metin okumak. Kur'an analiz etmek, algılamak, tahlil etmek anlamındaki bir kelime. Kur'an ikra. Kur'an da analiz ve tahlil ölçüsü. Kur'an da aslında salat kaynağı demek. Yani salatın kaynağı. Analiz, algı kaynağı demek. Peki ne alaka? Salat yine namaz mevzusuna gelecek. Salat, salatla ikame oluyor ya, biz onu ikame, namazı ikame et ya da salatı ikame et diye çeviriyorlar. Bu salatla ikame oldur aslı. Yani siz salatla hayatınızı ikame etmeliyiz. Kur'an da o kitabın Sizde var ettiği algoritmadır, algıdır, ölçü datasının adıdır. Ne demek istiyorum? Şu. Kur'an okursunuz, Kur'an size bilgi vermez, ölçü verir. Yani size İbrahim'le alakalı bilgi vermez. İbrahim bir ölçüdür. İbrahim'le birlikte size bir yaşam duruş ölçüsü verir. İbrahim'i bir yaşam duruş ölçüsü. Size وَلَا تَقْرَبُوا dediği, la takrabu dediği, yaklaşma dediği ölçüleri de birilerinin üzerinde anlatır. Size tarla sahiplerini örnek gösterir. Size hicret edenleri örnek gösterir. Ensarı muhaciri örnek gösterir. Ve size bunlarla ölçüler verir. Bunlar bilgi değil, datadır. Bilgi ne demek? Bakın bir konu hakkında bilgi ile datanın farkını anlatayım. İşte güneşle alakalı bir bilgi verirsiniz. Isıyla alakalı bir şey olursunuz. Kimyasal bir şeyle alakalı bir bilgi verilir. Bunun adına bilgi denir. Ama Kur'an size bilgi vermek değil, ölçü vermek. Bilgilendirdiği tek şey şu, sizinle alakalı, sizinle alakalı ölçüler. Size neden? Ha pardon, size selam verdi. Arzu Öztürk. Hoş geldin benim kardeşim. Aleyküm selam. Evet, Kur'an-ı Kerim Türkçe karşılığı algı, ölçü, tahlil, analiz ölçüsü. Yani Allah'ın ölçüleri. Anladım, bildim mi? Kur'an'ın ölçüsü Allah'ın verdiği ölçüler. Kur'an'ın diğer ismi Nur, aydınlık, yol gösterici demek. Kur'an'ın diğer ismi Furkan, hakkı batılı ayırt eden. Kur'an'ın diğer ölçüsü zikir, o anlatmak, anlamak, anlayış demek. Kur'an'ın diğer ismi, bu kitabın <laughs> diğer ismi Tevrat, teferruatlı hükümler demek. Bu kitabın diğer ismi İncil, müjde demek. Febeşşir, mübeşşir, bu ölçüde müjdedir. Bu kitabın diğer adı Zebur'dur. Zebur şiirsel ölçülerde anlatım. Kur'an'da bu da var, Zebur'da var. Şimdi Allah Azze ve Celle isimlendirirken ya da bir şeye bir isim verirken, tanımlarken, bir şeyi tarif ederken kullandığı kelime gelişi güzel bir kelime değildir. Mutlaka onun içinde bir tanım vardır, bir gerekçesi vardır. Yani mesela insanlar derken başka bir şey, nas derken başka bir şey, beşer derken başka bir şey der. Bu insandaki bir tanımdır. Mesela nas dediğinde iman etmiş insanları kasteder. Yani ya eyyühellezine amenu ile ya eyyühen nas aşağı yukarı aynıdır.
Amenu'daki mevzu şudur. İman edip emin olmuş kimseler. Nas dediği de iman edip hayatlarını uygulamış ve yani bir takım sorgulamalardan geçirmiş insanlar demek. Bunun ölçüsü ne? Mesela ya eyyühennas, ey insanlar, inna halaknakum dediğinde, biz sizi yarattık dediğinde bu iman edenlere getirilen bir ölçü. Peki bunu nereden biliyoruz? Ve izâ qîle lehum, onlara dediğiniz zaman aminu, iman edin, kemâ âmenen nas. İnsanların nasıl iman ettiği gibi iman edin dendiğinde. Yani buradaki anladığımız ne? Allah nasıl iman ettiği gibi iman etmemizi istiyor. Nas. Nas iman etmiş kimse. Nas'ın iman ettiği gibi iman edin diyor ya hani. Onlar da diyor ki tu'minu kema amene sufaha. Biz suhafa gibi mi iman edelim? Yani kıt akıllılar gibi mi iman edelim diyor. <clears throat> Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi peki bunlar niçin gerekli? Böyle taşları niye yerine oturtarak yönelmek gerekiyor? Kanın toplanır. Hayır. Kanın toplanıp dışarı atılması. Hayır, hayır. Öyle değil. Kanın toplanıp dışarı atılması Kur'an değil abi. Şöyle Alak suresinin 1 ve 3'ü. İkra bismi rabbukellezî halak. Halakal insane min alak. Orası. Evet. Orada çok başka bir şey var. Hiç de gördüğünüz gibi değil. Alak suresinin o ilk 5 ayeti çok muhteşem. Ama orada biz ayetleri okuyoruz. Ayetlerin oku dediğini okumuyoruz. Orada ikra dediği şey ikrayı oku değil yani. İkra dediği şeyi oku. İkra Rabbinin tecellisi olan yaratılışı ve insanın yaratılışından başlayarak insanın yaratılışının da ta alaktan başlayarak okunması emrediliyor. Biz onu okumuyoruz. Yani okuma tahlil edip analiz etmemizi istiyor. Bir bakın, yaratılmışlığınıza ikna olmanız, yaratılmışlığınızı tahlil etmenizle alakalı. Yaratılmışlığınızı ikra etmezseniz yaratılmışlığınızı okuyamazsınız. O yüzden ikra etmek lazım.
Şöyle. Şimdi ayet ayet diye böldükleri var ya, bakın Kur'an'ın, bu kitabın ismi, sure isimleri, sure numaraları ilahi değildir. Yani bunu Allah göndermemiştir. Bu surelere ismi koyan Allah değildir. Bu sureleri beşer tasnif edebilmek için koyduğu beşeri ölçülü şeylerdir yani. Evet. Kardeşler, ben müsaadenizi isteyeceğim yayın. İnşallah yarın yola çıkacağım İstanbul'a doğru. O yüzden hazırlık yapmam lazım. Ben bir müsaadenizi isteyeceğim. Allah'a emanet olun. Da bunu nasıl bitireceğim onu bilmiyorum. Ha, böyleymiş. Öğreneceğim. Sabah akşamınız hayır olsun. Ben 1-2 saat sonra tekrar açabilirim yayın. Böyle böyle öğreniyoruz inşallah. Kalın sağlıcakla.